Evet, bu olumsuz haberden sonra sevgili izleyiciler iyilikten bahsedelim mi? İyilik yapmak ömrü uzatıyor. Bilimsel araştırmalar böyle söylüyor.
İçten bir tebessüm ya da birine yardım etmek, her biri insanı mutlu ediyor, stresten uzaklaştırıyor.
Acaba içten bir tebessüm, bu kadar güzel sarılmak iyi mi geliyor?
Kesinlikle. Hem insana huzur veriyor hem de gerçekten yanında birinin varlığını hissediyorsun.
Bir insanın yüzündeki o tebessümü görünce, onu mutlu edebilince o deşarj olma seviyesi iki üç katına çıkıyor. Sen mesela çıkarsız yapıyorsun o iyiliği ama o yaptığın iyiliğin abla beş katını Allah senin karşına çıkarıyor.
Gülmek sadakadır zaten. Bazı insanlar böyle somurtkanlı bir derdi oluyor. Sen bir gülüyorsun, belki kötü bir şey yapacak, moral veriyorsun. Bilmiyorum yani, biz dikkat ediyoruz.
Günümüzde sağlıklı yaşamın sırrı ilaçlar, takviyeler veya diyetler gibi düşünülse de iyilik yapmak egzersiz kadar etkili.
Egzersizden daha iyi olduğunu savunuyorum. Çünkü insanlar bazen hani kendilerini boşlukta hissettiği zamanlar illaki bir desteğe ihtiyaç duyuyorlar ve bundan dolayı insanların yakınlarının olması kadar güzel bir şey yok bu hayatta diye düşünüyorum.
Mesela o çiçeği verdiğinizde nasıl hissedeceksiniz?
Karşımdakini mutlu etmek de beni mutlu hissettiriyor.
Hem sevap kazanıyorsunuz, hem seviniyorsunuz, hem karşınızdakini sevindiriyorsunuz.
Araştırma Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı. İyilik yapan bireylerin tansiyonunun düştüğü gözlemlendi. Ayrıca kalbe iyi geldiği belirlendi.
Fiziksel olarak beyin hücreleri direkt otomatik olarak iyilik yaptığımız için kendimizi iyi hissetmemizi sağlıyor. Bu da bizim için önemli bir şey aslında. İyilik yapmak her zaman iyidir.
Sait Faik Abasıyanık'ın bir sözü var. Dünyayı güzellik kurtaracak ve bir insanı sevmekle başlayacak her şey diye. Kesinlikle e, bu yüzden ben de aynı görüşteyim yani.
İyilik yapan kendi sağlığına da yatırım yapıyor. Başkalarına yardım edenler kendilerini daha mutlu, daha sosyal ve daha az stresli hissediyor. Uzmanlara göre iyilik sağlığa egzersiz kadar yararlı.
Geçen gün iki tane teyzenin bavullarını taşıdık şu arkadaşla beraber. Mutlu oluyorum. Ee, sevap işlemiş de oluyorum çünkü bir yerden. Hem bu dünyaya yatırım hem diğer dünyaya yatırım.
O gün yani aydınlanıyor, mutlu oluyorum. Hani tüm enerjim yani daha fazla tavan oluyor. Yani insana yardım etmek daha iyi bir şey.
İyilik zaten bulaşıcı bir şeydir bence. Yani her insandan her insana bulaşabilir. İyilik yapmak bence güzel bir şey.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Sonuçta Allah'ın bize vaat ettiği bir şey iyilik yapmak. Küçük de olsa iyilikler yapmak lazım tabii ki gün içerisinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.